Bakara Suresi ikinci Sure Medine devrinde nazil olmuştur. iki yüz seksen altı ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Elif, Lâm, Mîm. Haşiye bir. Bazı alimlere göre bu harfler manasını sadece Allah-u Teala'nın bildiği gizli bir ilim, örtülü bir sırdır. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh demiştir ki, Allah'ın her kitabında bir sırrı vardır. Kur'an'daki sırrı ise sure başlarındadır. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. Her kitabın bir özü vardır. Bu kitabın özü ise sure başlarındaki hece harfleridir. Bu harflerin ilmini sadece Allah-u Teala bilir. Dört halife ve diğer bazı sahabelerden bu manada rivayetler vardır. Onların muradının şu olma ihtimali vardır. Bu harfler Allah ve Resulü arasında bir takım sırlar ve şifrelerdir ki başkasının anlaması kastedilmemiştir. Zira manası olmayan bir şeyle hitapta bulunulmaz. Beyzavi. Hakim el-Tirmizi tasavvufi bir yaklaşımla Allah'ın hurufu mukatta ile başlayan surelerde anlatılan bütün ahkam ve kıssaları bu harflere yerleştirdiğini, ardından bunları surenin içinde açıkladığını, bu şifreleri ancak peygamber veya velilerin çözebileceğini ileri sürerken, bakınız Kurtubi, bazı alimler bu harfleri belli fiillerin kısaltmaları kabul etmişlerdir. Türk Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi. Haşiye bitti. İşte bu o kitaptır ki onda şüphe yoktur. Takva sahipleri için bir hidayettir. Onlar ki gayba inanırlar, namazı hakkıyla eda ederler ve kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden Allah yolunda sarf ederler. Haşiye iki. Yusallûne, namaz kılarlar kelimesine bedel, itnaplı, daha uzun olan yugîmûnes salâte, namazı hakkıyla eda ederlerin zikrinde ne hikmet vardır? El cevap. Namazda lazım olan tadil erkan, rükünlerin hakkını vermek, müdavemet, devamlılık, muhafaza, vakti kaçırmamak gibi ikamenin hakkıyla eda etmenin manalarını muraat etmeye, gözetmeye işarettir. Haşiye bitti. Yine onlar ki sana indirilene, Kur'an'a ve senden önce indirilenlere, diğer kitaplara inanırlar. Onlar ahirete de kat'i olarak iman ederler. Haşiye üç. Evet, görüyoruz ki alelekser, çoğunlukla gaddar, facir, günahkar zalimler, lezzetler, nimetler içinde pek rahat yaşıyorlar. Yine görüyoruz ki masum, mütedeyyin dindar, fakir mazlumlar, zahmetler, zilletler, tahkirler, tahkumlar, baskılar altında can veriyorlar. Sonra ölüm gelir, ikisini de götürür.
Bu vaziyetten bir zulüm kokusu gelir. Halbuki kainatın şehadetiyle adalet ve hikmet ilahiye zulümden pak ve münezzehtir, temizdirler öyleyse. Adalet-i ilahiyenin tam manasıyla tecelli etmesi, görünmesi için haşre, yeniden diriltilmeye ve mahkeme-i kübraya, ahiretteki büyük mahkemeye lüzum vardır ki biri cezasını, diğeri mükafatını görsün. İşaratül İcaz. Ahiretin kat'i olarak ispatı için bakınız. Zülfikar onuncu söz, Sözler yirmi dokuzuncu söz. Haşiye bitti. İşte onlar Rablerinden bir hidayet üzeredirler. Kurtuluşa erenler de işte ancak onlardır. Haşiye beş. Ülâike hümül müflihûn. Kurtuluşa erenler işte ancak onlardır da bir sükût var. Bir ıtlak, belirsizlik var. Neye zafer bulacaklarını tayin etmemiş, belirlememiş. Ta herkes kendi istediğini içinde bulabilsin. Sözü az söyler, ta uzun olsun. Çünkü bir kısım muhatabın maksadı ateşten kurtulmaktır. Bir kısmı yalnız cenneti düşünür. Bir kısım saadet-i ebediyeyi arzu eder. Bir kısmı yalnız rızayı ilahiyi, Allah'ın rıza, razı olmasını rica, ümid eder. Bir kısım rü'yet-i ilahiyeyi, Allah'ı görmeyi, gaye-i amel bilir, arzu eder ve hakeza. Bunun gibi pek çok yerlerde Kur'an sözü mutlak bırakır, sınırlamaz. Ta am, umumi olsun. Hazfeder, kısaltır. Ta çok manaları ifade etsin. Kısa keser, ta herkesin hissesi bulunsun. İşte el müflihûne, felaha erenler der. Neye felah bulacaklarını tayin etmiyor. Güya o sükûtla der. Ey Müslümanlar, müjde size. Ey müttaki, günahtan sakınan, sen cehennemden felah, bul felah bulursun. Ey salih, sen cennette felah bulursun. Ey arif, sen rıza-i ilahiyeye nail olursun. Ey aşık, sen rü'yete mazhar olursun ve hakeza. Zülfikar yirmi beşinci söz.